İğneme dört tane on bir sıfır boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerlettim. Burada ilk birinci boncuktan geçiyorum. Ve şöyle bir dörtlü çiçek oluşturdum. Buraya hemen boncuktan halkamı yapacağım. altı tane on beş sıfır boncuk aldım ve çıkmış olduğum boncuğa tekrar gerisinden girerek çaprazlıyorum. Boncuktan halkamı buraya oluşturmuş oldum. on beş sıfır boncuk, bit kristal ve on beş sıfır boncuğumu aldım. Tekrar aynı boncuğumu çaprazlayacağım. Yine şu boncuğumu çaprazlıyorum.
Ve boncuklarımın üzerine on beş sıfır bit kristal ve on beş sıfır boncuğumu yerleştirmiş oldum. Şimdi iki tane boncuk ilerliyorum ve tam şu ortadaki boncuğa geliyorum. Burada bir tane on beş sıfır boncuk alıyorum. İpimin yönü bu tarafa baktığı için kristalimin bu yönünden giriyorum. Bir tane daha on beş sıfır boncuk alıyorum. Bu kez ipimin yönü bu tarafa baktığı için ortadaki boncuğumun arkasından giriyorum. Ve buraya boncuklarımın üzerine bit kristalimi ve dört tane boncuğumu yerleştirmiş oldum. sekiz tane on beş sıfır boncuk alıyorum ve çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya oturttum. iki boncuk ilerliyorum. Bir tane on bir sıfır boncuk alıyorum. Buraya takarken iki boncuk daha ilerliyorum. on bir sıfır boncuk alıyorum. Buraya takarken iki boncuk ilerliyorum. Tekrar on bir sıfır boncuk alıyorum ve buraya takarken üç tane boncuk ilerliyorum. Şimdi iki tane boncuk ilerliyorum tekrar. Sadece on beş sıfır boncuklarımdan ilerliyorum. Bir tane üç no kristal alıyorum ve tam karşısındaki boncuklardan, bakın tam karşısındaki boncuklardan aşağıdan yukarıya doğru iki tane boncuktan geçiyorum.
Kristalimi buraya, yuvaya oturtmuş oldum. Bir tane boncuk ilerliyorum. üç tane on bir sıfır boncuk aldım. Son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Şöyle tutayım. on beş sıfır bit kristal, on beş sıfır boncuk aldım. Son çıkmış olduğum boncuğumu tekrar geriden girerek çaprazlıyorum. Ve bit kristalimi on beş sıfır boncuklarımı üzerine oturtmuş oldum. İki tane boncuk ilerliyorum. Ve tam ortadaki boncuğa geliyorum. Bir tane on beş sıfır boncuk aldım. İpimin yönü yukarıya baktığı için üst taraftan geçiyorum kristalimin. Tekrar bir tane on beş sıfır alıyorum. Bu kez bu tarafa baktığı için ortadaki boncuğumdan bu yönden giriyorum. Ve gördüğünüz gibi bit kristalimi boncuklarımın üzerine oturtmuş oldum. sekiz tane on beş sıfır boncuk aldım. Son çıkmış olduğum boncuktan çaprazlıyorum. Buraya oturttum. iki tane boncuk ilerliyorum. Buraya bir tane on bir sıfır boncuk takıyorum. Takarken de yine iki tane boncuk ilerliyorum. Tekrar bir on bir sıfır boncuk alıyorum. Oraya takarken iki tane de boncuk ilerliyorum. Son boncuğumu takıyorum. Takarken de yine iki ve en alttaki üçüncü boncuğumdan ilerliyorum. Şu an işim şu durumda. Şimdi yine iki tane boncuk ilerleyeceğim.
Bir tane üç no kristal alıyorum ve tam karşısından şöyle verevinden iki tane boncuktan geçiyorum. Ve kristalimi yuvasına oturtuyorum. Şimdi bir boncuk ilerliyorum. üç tane on bir sıfır boncuk aldım. Son çıktığım boncuğu çaprazlıyorum. on beş sıfır bit kristal, on beş sıfır boncuk aldım. Son çıkmış olduğum boncuğumu tersinden girerek tekrar çaprazlıyorum. Ve kristal boncuklarımı, on beş sıfır boncuklarımı bu boncuklarımın üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. İki tane boncuk ilerliyorum. Bir tane on beş sıfır boncuk alıyorum ve kristalimden geçiyorum. Bir tane daha on beş sıfır boncuk alıyorum ve bu kez ortadaki boncuğumdan geçiyorum. Buraya dört tane on beş sıfır boncuk yerleştirmiş oluyorum. Arkasını da göstereyim. Arkası da şöyle. Buraya tekrar sekiz tane on beş sıfır boncuk alacağız. sekiz tane on beş sıfır boncuğumu aldım. Son çıkmış olduğum boncuktan çaprazlıyorum. Buraya oturttum. iki tane boncuk ilerliyorum. Buraya on bir sıfır bir tane boncuk takıyorum. Takarken de tekrar iki tane boncuk ilerliyorum. Tekrar on bir sıfır boncuk alıyorum. Buraya takarken tekrar iki tane boncuk ilerliyorum. Son boncuğumu alıyorum ve bu boncuğumu takarken de bu kez üç tane boncuk ilerliyorum.
İki tane boncuk ilerliyorum. Bir tane üç numara kristal alıyorum ve tam karşısına çapraz gelecek bir şekilde alttaki boncuktan yukarıya doğru iki tane boncuk ilerliyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve devam edeceğim noktaya geliyorum. Arkadaşlar işimiz bu şekilde devam edecek. Ben şimdi bilek ölçü boyuma kadar örüp geleceğim ve birlikte kapamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, ben bilekliğimi bilek ölçü boyuma göre yaptım ve geldim. Gördüğünüz gibi çok şık bir sultan bilekliğimiz oldu. Şimdi yine son boncuğumdan çıkmışım. Buraya sekiz tane on beş sıfır boncuk alıyorum. sekiz tane on beş sıfır boncuğumu aldım ve son çıktığım boncuktan çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Bir kez daha içinden geçeceğim ve daha sonra sağlamlaştırıp ipimi keseceğim. Evet, şimdi de aparatını takalım ve işimizi sonlandıralım. Evet, işimizi tamamladık. Şöyle bir de takalım. Sultan bilekliğimiz hazır arkadaşlar. Çok kibar, bilekli de çok hoş duran bir model. Evet, umarım sizin için de faydalı olmuştur. Bir dahaki işimizde görüşünceye kadar sevgi ve sağlıkla kalın.